Herkese merhaba. Bu uygulamamızda hasat takip uygulaması ile ilgili herhangi bir sorun yaşandığında uzaktan onun nasıl düzeltileceği ile ilgili bir paylaşım yapacağım. Bunun için App Store'a ya da Google Play'e giriş yapıyoruz. Arama kısmında AnyDesk yazıyoruz. Yazılısı bu şekilde. Ve uygulamayı yüklüyoruz. 6 MB'lık, 6,5 MB'lık bir dosya. Basit bir dosya, hafif bir dosya. Yükledik, aç dedik. Ayarlar yapmamız gerekiyor. Öncesinde tabi gizlilik politikası kısmına tamam diyerek geçiyoruz. Mavi kısma tıklayarak bilgi alabilirsiniz uygulama hakkında. Ben diğer kısma tıklayarak geçiyorum. Şimdi ayarlar kısmına geldik. Tamam dedim. Bildirim almak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Dosya erişimine izin vermek istiyorsanız açabilirsiniz. Mikrofon ile konuşma yapmak istiyorsanız burayı açabilirsiniz. Ama şu an itibariyle bu izin desteklenmiyor diye biliyorum. Bakacağız şimdi. Evet, artık ana sayfaya dönebiliriz. Şimdi burada size bir adres veriyor. Bu adresi karşı tarafa bildirmeniz lazım. Yoksa uygulamaya erişemezsiniz. Tekrar bir çıkıp giriş yapıyorum uygulamaya. Evet, şimdi geldi adresim. Ayarlarımızı yapmıştık zaten. Tekrar geri döndüm. Adresimiz buradaki görünen sayı 1 827 214 410. Bunu karşı tarafa verdiğinizde karşı taraf bunu giriyor. 1 827 214 410 ve bağlantıya tıkladı. Sohbeti de aç diyelim. Burada size bir uyarı gösterdi. Bu uygulamayı herkesle paylaşmayın tabii ki. Buraları işaretledim, kabul et dedim. Buradan bir izin istiyoruz karşı taraf olarak. Ve burada bir izin veriyorsunuz. Eğer tam erişim izni verirseniz bu uygulama ile telefonunuza erişilip hatalar, sorunlar giderilmeye çalışılacaktır.
Kabul et dedim. Şimdi başlat diyoruz. Ve artık işlemimiz başlatıldı. Şurada bakın bir sohbet kısmı var. Buradan da yazışma olarak görüşebilirsiniz. Sorunu yazabilirsiniz. Karşı tarafta bu şekilde cevap verebilir. Buradan çıkalım şimdi. Karşı taraf uygulamayı aç dediğini kabul edelim. Siz buradan uygulamayı açarsınız. Ben şimdi şöyle deneme olarak bir uygulama açayım. Ve uygulamadaki hatayı gösterirsiniz. Tabii karşı tarafta bunu anlık olarak görüp size mesajlar yoluyla yanıtlar yazabilir. Örnek bir deneme yapalım. Şöyle yapar mısın dedi. Gönderdi. Bakın size mesaj geldi. Siz yaptınız. Bunu kapattık. Örneğin işte kayıta bas dedi. Şunu da yapar mısınız dedi. Gönderdi. Mesaj geldi. Okudunuz. Onu da yaptınız. İşte şurayı işaretle dedi. Örnek veriyorum. Ve bu şekilde sorunu karşılıklı çözmeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere.